Kırıkkale'de de benzer bir olay yaşandı ama bu kez hikaye başkaydı. Kuyumcudan evine dönen yaşlı kadın yorulup dinlenmek isteyince bir kaldırıma oturdu. Kalkarken de içinde 600 bin liralık altın bulunan keseyi kaldırımda unuttu. Altın dolu kesenin unutulduğu anlar gibi bir çocukla annesi tarafından alındığı anlar da güvenlik kameralarına yansıdı. Harekete geçen polis altın dolu keseyi kısa sürede buldu.
Birkaç dakikalık nefes molası ona 600 bin liraya mal oluyordu. İçi altın dolu keseyi kaldırımın üzerinde unutup gitti. Kırıkkale'de kuyumcuya giden yaşlı kadın dönerken yorulunca yol kenarında kaldırıma oturdu. Birkaç dakika dinlendi, sonra da kalkıp gitti ama içinde 600 bin liralık ziynet eşyasının bulunduğu keseyi kaldırımda unuttu. Ondan sonra oradan geçen bir anneyle kızı keseyi fark edip aldı ve evlerine gittiler. Yaşlı kadının olayı fark etmesi ve polise başvurması sonrası ekipler güvenlik kameralarını didik didik inceledi. Yüz tanıma sistemiyle altınları alan anne ve kızının kimlikleri belirlendi. Adrese giden polis altınları bulan kadını gözaltına aldı. Emniyette ifadesi alınan kadın serbest bırakıldı. İçinde 2 bilezik, 7 gram altın, 1 altın kolye, 1 tek taş yüzük, 1 çift küpe, 1 altın künye ve 2 yarım altın bulunan ve değeri 600 bin lira olan altınlarsa sahibine teslim edildi.